Oğlum, benim yavrum, evladım. Sana yaptım. En sevdiğin yemek yaprak sarmaymış.
Hayır, yaprak sarmadan nefret ederim.
Tuhaf doğrusu. Sarmayla olan ilişkin ne ara böyle dramatik şekilde değişti?
On saniye önce.
Ay! Zamanla alışacaklar, ısınacaklar. Babalarının mutlu olduğunu gördükçe öyle böyle sevecekler, ne yapacaklar? Mecbur.
Çiğdemciğim, ha, nasılsın hayatım? İzmir'den satacak bir şey bulabildin mi? Hı, yok, benim tosbağa denizden daha yaşlı ya. Para etmez. Ha bak, Şehmuz Beyler nişanı yarı yarıya yapalım diyorlar. Ha? Bana bağırma şekerim ya. Aa. Hı? Ne yiyeceğim ya? <laughs> Peynir ekmek işte. Sana hasret yalnız başıma. Aç bir ilaç burada böyle. İdare ediyorum işte canım. Hı? Vasfiye Hanım mı? Yok. Hiç görmüyorum. Hı. Bizi mahcup ediyorsunuz Vasfiye Hanım. Saat sekiz oldu. Sizi daha fazla tutmayalım.
Az kaldı şu et soteyi pişirince gideceğim Timur Bey. Ay, soğanlarımı öldürüyorum.
Ha, bu ne?
Hiç. Soğanları öldürüyorum. Dışın, dışın. Evet. Şimdi etleri koyabilirim.
Bu sadece tabanca mı Vasfiye Hanım? Ama dikkat edin. İnsan yanlışlıkla kendisini vurabilir.
Güm! Ben zaten kalbimden vurulmuşum Timur Bey. Ah!
İnsaf, saat on bir Vasfiye.
Kız bir ayva tatlısı yapayım dedim. Pişmedi de pişmedi mendebur. Sizde kalacağım Servet mecbur.
Nasıl bizde kalacak?
Ya çoluk çocuk zaten sizde biliyor. Bu saatte ekstradan döner gibi eve gidemem yani. Servette kalacağım derim. Geceliğin filan var.
Derdim gecelikti sanki. Ayıp ayıp. El alemin adamın evinde on birlerde ne yapılıyor Vasfiye? Ha? Rezil olacağız dünürlere. Ne biçim insan bunlar diyecekler.
Ama onlar oldu mu lan söyle diyor Servet.
Bana bak, Şehmuz'a bu saate kadar Timur Bey'in evindeydi, Vasfiye şimdi bizde yatacak diyemem.
Yatılı misafiri otuz yıllık dostunu kapıdan mı kovuyorsun Servet?
Otuz yıllık dostumu tanıyamıyorum artıkın. Evini, yerini, yurdunu bilen o namuslu kadına ne oldu?
Salak mı ne? Sanki <laughs> olduk Servet.
Ağzını bozma terbiyesiz.
Hadi gel evine gir. Fit vücudumu kıskanıyorsun, ondan böyle yapıyorsun sen ha! Şişko patates!
Hadi be! Kuru üzüm gibi kaldı. Hala konuşuyor. Terbiyesiz!
Bu gece sizde kalabilir miyim Timur Bey?
Bizde mi?
Geç oldu, eve dönmeyeyim. Servet'te kalacaktım da. Çok leş kavga ettik be.
Vallahi şu an çocuklar dışarıda ama bir iki saat içinde ev full kapasite hanımefendiciğim.
E, kedi kadar kadına yer bulamadım mı canım?
Bakın şimdi Deniz'le Bora şu odada kalıyor. Ee, Çiğdem'le ben de bizim odada. Ee, Emir de bazen sandık odası ya da kanepede yatıyor. Yani yer yok.
E sizin odada yatarım işte.
Benimle aynı odada. Yok efendim. Yanlış anlaşılır. <laughs>
Kanepede yatarım.
Vasfiye Hanımcığım, çocuklar bizde kaldığınızı duymasın. El alemin ağzı torba değil ki büzesin. Gelenek var, görenek var.
Aman aniden ne kadar da alaturkalaştın yani Timur Bey. Ne yapayım yani? Dımdızlak kaldım. E bu yaşımda otele mi gideyim Timur?
Siz Çiğdem'le benim kaldığım odada kalın, görmesinler. Ben burada kanepede yatarım. Uykum kaçtı der.
Aa, kıyamam.
Ama sabah erkenden sizi yolcularım, kusura bakmayın. Çocuklar uyanmadan kimse bilmesin.
Bir dost gibi davranın bana Timur Bey. Herkes bizi öyle bilsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.